Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin şeytan mıdır? Bugünkü konumuz bu. Ee, hadislerden böyle bir sonuç çıkarılmış. Tabii ki e, güvercin şeytan değil, aksine insanlar için son derece faydalı. Özellikle çocuklar, bebekler için şifalı yanları vardır. Hadisin de zaten işaret ettiği budur. Neden e, böyle ciddi hatalar yapılıyor? Bunun nedenini kısaca izah etmek istiyorum. Diller e, evrenin bir tercümesidir. Dinler de öyle. Evren zıttı sisteme dayanıyor. E, kelimeler birer tariften ibaret. Olayları, nesneleri tarif ediyor. O tarife uygun nesneler, olaylar ilgili kelimeyi isim olarak alabilir. Dolayısıyla pek çok nesnenin tek bir kelime ile ifade edildiğini dillerde çok sık bir şekilde görebilmekteyiz. Bunun nedeni evrendeki ikili zıtlı sistemdir. Dolayısıyla diller insanların ürettiği, belki üretilmesinde aracıdır ama yani sahibi, ihdas edicisi, ortaya koyucusu insanlar değildir. Belki onun gelişiminde katkıda bulunan, farkına varmadan katkıda bulunan varlıklardır diyebiliriz. Şimdi ne demek istediğimi birkaç örnekle ifade etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de kafir, inançsız anlamına gelir, bir de çiftçi anlamına gelir. Görünüşte hiçbir ilişki yoktur. Birisi kafir, birisi çiftçi. Ama kefere kelimesinin tarifi önemli olan bu. Tarifine baktığınız zaman çiftçi ile kafirin aynı olayda birleştiğini görüyoruz. Şöyle ki kefere kelimesinin öz manası, ana manası bir şeyi alt üst etmek, çevirmek, ters yüz etmek ve üzerini örtmek. Bu tarifi esas aldığımızda çiftçi ile inançsız anlamında kafirin aynı tarifte birleştiğini görüyoruz. Çünkü kafir gerçeği alt üst eder. Doğruyu yanlış, hakikati batıl diye gösterir. Yani çevirir, döndürür. Çiftçi de toprağı alt üst eder, döndürür. Kafir gerçeğin üzerini örter, çiftçi de toprağı örter. Çünkü tohumun üzerinin örtülmesi gerekiyor.
serpilip gelişebilmesi için ve korunabilmesi için. Dolayısıyla çevirme, alt üst etme ve üzerine örtme tarifi hem inançsız kafir için geçerli hem de çiftçi anlamına gelen kafir için geçerlidir. Dolayısıyla bize göre mantıksız gibi görünen iki ayrı isimlendirme, daha doğrusu işte kafir, inançsız ve çiftçi kelimelerinin aslında aynı tarifin ürünü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu iş e, düz mantık işi değil, bu ilim işi, bu evrendeki işleyiş sisteminin e, özünü anlama işidir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Diğer taraftan e, Kur'an'da çoğu yerde şeytan düşman olarak, yani insan bağlamında hem düşman olarak kullanılmıştır hem de dost olarak kullanılmıştır. Ya nasıl olur bir kelime hem düşman hem dost nasıl olur? Evrendeki sistem böyle arkadaşlar. Dairevi bir sistemdir. Döngüye dayalı bir sistemdir. Her şey alt üst olur, zıttına dönüşür o yüzden. Mesela dünyamızın, şu anda dünyamız aydınlık mıdır, karanlık mıdır? Mesela bana göre şu anda akşam oldu, karanlık. Ama diğer yarım kürede aydınlıktır. Ona göre aydınlık doğru mana, bana göre karanlık gece doğru mana. Doğrusu ise yarısı aydınlık, yarısı karanlıktır. Kişilere göre doğru farklı ama genele göre doğru farklıdır. Evrendeki düzen böyle arkadaşlar. Bu düzene göre tercüme edilmesi gerekiyor. Şimdi şeytan kelimesi ateş demek. Ateşin de bir şiddeti var. Öyle değil mi? Ateşin de bir şiddeti var. Az ateşli ise faydalıdır. Çok ateş zararlıdır. Dost demek sıcak, samimiyet, yani ılık, size enerji verir ama sert bir enerji vermez. Düşman ise sert enerji verir. Dolayısıyla ikisi de ateştir. Ama birisi şiddetli ateş, birisi de mutedil bir ateş anlamına geliyor. Birisine dost diyoruz, ateş ama normal ateş. Birisine düşman diyoruz, buna da sert ateş diyoruz. Şiddetli ateş diyoruz. Çünkü nefret ve kin de bir ateştir. Kıskançlık da bir ateştir ama yıkıcı bir ateştir. Dostluk da bir ateştir, sıcaklıktır ama yapıcı, onarıcı bir ateştir. Dolayısıyla e, nötr manası ateştir. İşte şeytan kelimesinin nötr manası ateştir. Ama onun şiddetine göre, yakınlığına ve uzaklığına göre İyi oluyor, kötü oluyor. İşte bu keyfiyet anlaşılamadığı için bugünkü konumuz olan güvercin ve şeytan ilişkisi de anlaşılamamıştır. Bir örnek daha vermek istiyorum çünkü son derece önemli. E, katele kelimesine öldürdü manası vermiştir sözlükte ve hep bu kullanılmıştır Kur'an'da ve hadis tercümelerinde. Hatalıdır. Çünkü katele etkisiz kılmak demek. Etkisiz kılmanın birçok yöntemi var. Öldürerek de etkisiz kılarsın, hapis, hapsederek etkisiz kılarsın, sürerek etkisiz kılarsın, barış yaparak dost olarak da ne yaparsın? Etkisiz kılabilirsin. Dolayısıyla hepsi de katile demektir. Bu anlattıklarımız hepsi katelenin alt uygulamalarıdır. Ana tarifi etkisiz kılmaktır. Şimdi bizim dilde maalesef dini e, metinlerin tercümesinde hep Arap örfü esas alınarak, yani onların öldürme manası esas alınarak tüm ayetlere ve hadislere öldürdü manası verilerek büyük bir cinayet işlenmiştir. Tercüme cihetiyle büyük bir cinayet işlenmiştir. Pek çok ayet ve hadis hatalı tercüme edilmiştir. Sırf bu ince noktadan ötürü arkadaşlar. Yani diller, kelimeler tariftir. O tarifin de aşamaları vardır. Zıtlı yapıları vardır. Bunlar dikkate alınmazsa doğru tercüme etmek mümkün değildir arkadaşlar. Şimdi bunun örneğini hadiste görelim. Hem şeytan iyi anlamda kullanılmış, bir hadiste iyi anlamda kullanılmış, bir hadiste kötü anlamda kullanılmış. Bakalım arkadaşlar. Ee, bu hadise göre sahih kabul edilen bir hadis. Peygamberimiz güvercinin peşinden koşan, onu takip eden bir adam görüyor ve şöyle diyor. Şeytan şeytanenin peşinden koşuyor. Şeytan şeytaneyi takip ediyor. Bunu hadisçiler olumsuz olarak algılamışlar, anlamışlar. Şeytan kötüdür, hep kötüdür. Maalesef tercümede şeytan hep kötüdür. Halbuki ayet bile var yani. Şeytan arkadaş, dost anlamında kullanılan ayet bile var. Kötüdür. Dolayısıyla şeytane de kötüdür. Burada şeytan adam için kullanılmıştır. Adam kötüdür. Şeytane güvercin için kullanılmıştır. Şeytane de yani güvercin de kötüdür. Peki neden güvercin kötüdür? Adam neden kötüdür? Bunu da şöyle yorumlamışlar.
E, çünkü adam güvercinle uğraşıyor, vaktini ona harcıyor, ibadetten, zikirden, tefekkürden, kendi işinden geri kalıyor. Onları ifa edemiyor. Dolayısıyla şeytan oluyor. Peki güvercin niye şeytani oluyor? Çünkü o da neden oldu. O da çok insafsız bir e, şey var, suçlama var. Güvercin e, bir şey yapmadı ki, onun iradesi de yok, gücü de yok. Neden şeytani olsun ki? Yani güvercin zorlar da adamı tehdit eder de ondan sonra ona sen şeytan edersin. Böyle bir durum yok. Peki niye güvercine böyle bir suçlama yöneltilmiş? Sen adamın yoldan çıkmasına neden olduğun gibi çok garip, tuhaf, anlamsız bir suçlama yöneltilmiş. Çünkü birinciye şeytan denmiş. Yani adama sen şeytan ve kötü dersen, şurada adam şeytan ve kötü olursa haliyle otomatik olarak güvercin de kötü oluyor. Yani kendi içinde mantığa göre o da kötü oluyor fakat tutarlı değil, insaflı değil, gerçeklere, realiteye uygun değil. Demek ki burada şeytana olumlu bir mana vermeniz gerekiyor. Olumsuz mana verince bu da olumsuz oluyor. Ama buna olumlu mana verince bunun olumlu olması çok daha kolay. Uyumlu çünkü. Umarım anlaşılmıştır. Burada şeytan, arkadaş, dost, her neyse e, anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla adam ve güvercin arkadaş oluyorlar. Arkadaş, dost oluyorlar. Yani birbirlerine yakınlaşıyorlar. Zaten evrende yakın olanlar zamanla dost olurlar. Birbirlerine enerji verirler, enerji alırlar. Olabilirlerse dost. Yoksa uyumsuz olduğu zaman da zaten otomatik düşman moduna geçerler. O zaman kötü şeytan olur. İyi şeytan, iyi dost, kötü şeytan düşman oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bu ifade çok önemli. Şeytan şeytanenin peşinden koşuyor. Yani onu kovalıyor. Bu buna biz kimyanın özü dersek abartmış olmayız arkadaşlar. Kimyada da zıt kutuplu, burada olduğu gibi şeytane müennes. Şeytan Arapçada müzekker, müzekker ve müennes iki zıt kutup. Buna artı dersek bu da eksi olur. Kimyada da öyle, artı ve eksi elektrik yüklü atomlar veya moleküller bir araya geldikleri zaman birbirini tamamlarlar.
Birbirini tamamlarlar ve ortaya sükunet çıkar, huzur çıkar. Aksi halde bu ayrı, bu ayrı olduğu zaman bir stres yükü vardır, bir enerji birikmesi vardır, potansiyel enerji birikmiştir. İki tarafta huzursuzdur. İkisi bir araya geldiği zaman birbirlerini dengelerler ve huzur ve sükunet meydana gelir. Dolayısıyla iyi bir şey. Şu ikisinin zikredilmesi kimyasal açıdan, vücut kimyası açısından, enerji yükü açısından iyi bir şeyden bahsediyor Peygamberimiz. Aynı zamanda kimyadaki o e, bağlardan, kimyasal bağlardan bahsediyor. Ve burada da şeytanın onu kovalaması, o da ayrı bir gerçek. Çünkü artı eksi bir araya yakınlaştığı zaman bir döngü meydana gelir. Bir kovalama, birbirini takip etme meydana gelir. Tebia da Arapçada o anlama gelir. Peş peşe, arkasına düşme. Birbirinin peşine düşerek bir döngü oluşturma anlamına geliyor. Muhtemelen Peygamber Efendimiz o manzaraya baktığında oradaki enerji döngüsünü görüyor. Tıpkı namaz kılarken namazdaki enerji döngüsünü bize anlattığı gibi arkadaşlar. Yani Peygamberimiz görünmeyen, bizim gözlerimize görünmeyenleri o görünüyor. Atomların, moleküllerin hareketlerini ve oluşan döngüyü de bize bu sözüyle muhteşem bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. Hadisler böyle. En ufak ayrıntıda dahi ciddi evrene dair şifreler var, sırlar var. Bunu işte kimyasal e, olayın bu hadiste özetlendiğini de gördüğümüzü söyleyebiliriz. Peki Peygamberimizin başka hadisi var mı? Var. Burada da güvercinin faydalı olduğunu söylüyor. Güvercin edinin, çünkü e, o güvercinler şeytanların, cinlerin sabilere, çocuklara, bebeklere zarar vermesini engeller. Yani ez cümle bu hadislerin iki hadiste birbirini açıklıyor. Aynı hadiste birisinde cin geçiyor, birisinde şeytan. Yani güvercinler çocukların şeytana maruz kalmasını engelliyor. Çok ilginç bir hadis. Buna uydurma demişler. Kabul etmiyorlar. Niye hadisin senedinde bir tane zayıf varmış da yalan söylüyormuş da ondan. E, Bulabilirsin. Herkeste bir kusur bulabilirsin. Bu hadisçilerin titizlik güzel ama gereksiz bir titizlik hiç de güzel değil. Yani metin sağlamsa senedini de ona göre değerlendirmek gerekiyor. Peki metinin sağlam olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Sıbyan dediği çocuk, bebek anlamında kullanılır. Bebeklerin bağışıklık sistemi zayıftır arkadaşlar. Doğuştan bağışıklık sistemi güçlü gelmez bebekler. Dolayısıyla kolay hastalanırlar.
Özellikle sabah ve akşam vakitleri mikropların, zararlı mikropların, daha doğrusu şeytanların, cinlerin çoğalma vaktidir. Doğum vaktidir. O an tehlikeli vakitlerdir. Ee, çocukların savunma sistemi zayıf olduğu için çok kolay bir şekilde hastalanırlar. Bunu anlatan hadis vardır. Yani akşam vakti olunca çocuklarınızı eve alın. Bir saat geçince bırakabilirsiniz, dışarı çıksınlar. Hatta bırakın dışarı çıksınlar diyor. Sebebi de şeytanlar akşam vaktinde çoğalıyorlar, ürüyorlar arkadaş. Yani mikroplar ürüyorlar. O üreme esnasında salgıladıkları kimyasallar, salgılar, e, toksinler daha doğrusu çocukları hasta yaptığı için Peygamberimiz böyle bir uyarı yapmıştır. Burada da güvercin beslemeyi tavsiye ederek Peygamber Efendimiz yine çocukların güvenceye alınması, onların sağlıklı olması için bize bir şifa reçetesi sunuyor. Burada bir ayrıntı var. Kaküllü güvercin, yani şöyle başın üzerinde kakül bulunan bir güvercin tipini bize tavsiye ediyor. Bazıları kanatları kesilmiş güvercin diyor. Bu doğru bir tercüme değil arkadaşlar. Peygamber Efendimiz güvercinin kanatlarının kesilmesini tavsiye etmez. Son derece merhametlidir. Allah'ın vermiş olduğu kanatları niye işlevsiz hale getiriyorsunuz? Bir peygambere bu düşmez zaten. Maalesef böyle bir yanlış tercüme yapılmış. Allah'tan şu da başkasına ait bir tercüme. Doğru bir tercüme arkadaşlar. Kakül e, ifadesi doğru. Bu, e, bu hadisten anlıyoruz ki özellikle bu tür güvercinlerin çocukların e, mikroplardan korunması için etkili olduğunu anlıyoruz. Yani bu hadisten bunu anlıyoruz arkadaşlar. Peki nasıl koruma sağlıyor onu kısaca değinelim. Zaten söylemiştik. Adam için şeytan diyor, pozitif enerji yani büyük enerji demek. Şeytane güvercin için kullanıyor. Negatif enerji yani kütlesi küçük demektir. Büyük ve küçük. Yani bunda daha doğrusu elektronlar fazla, bunda az. Dolayısıyla bu bundan elektron alıyor ve böylece bir bağ kuruluyor, bir denge oluşuyor. Bu denge de huzur ve sakinlik veriyor. Huzur ve sakinlik ifadesi aynı zamanda hem bilime aittir. Nötrleşmek için, huzur bulmak için atomlar, ayrı parçalar birleşirler, eşleşirler. İnsanların evlenmesi gibi. Aynen bunu bilim adamları böyle söyler. Kur'an-ı Kerim de aynısını söyler.
Sizden zevçler çıkardık, eşler çıkardık ki, yani kadınlar yarattık ki sizi dengelesinler ve size huzur ve mutluluk versin diye. Bu da Kur'an'ın ifadesidir. Bilim de aynısını söyler. İşte burada şeytan, yani adamla enerjisi çok adam ve şeytane enerjisi az, yani küçük enerjisi olan güvercin bir araya gelince bunlar bir denge oluşturuyor ve ortaya huzur ve sakinlik çıkıyor. Zaten güvercinle uğraşanlar bir tiryakisi oluyor o işin. Ee, huzur alıyor, yani oradan bir e, zevk alıyorlar. Bir alışkanlık, tiryakilik meydana geliyor. Ondan bir zevk, huzur alıyorlar. Sebebi de bu. Küçük olan şeyler küçük enerji verir. Büyükleri rahatlatır. Onları sükunete kavuşur. O yüzden çocuklar sevimlidir. İşte yaşlı dedelerin torunlarını çok sevmesinin nedeni onlardan aldığı enerjidir. Enerji onları rahatsız etmez. Büyüklerin enerjisi rahatsız eder. Güçlü insanın enerjisi karşıdakini rahatsız eder. Ama zayıf olanın enerjisi rahatsız etmez. O yüzden kadın erkek zıtlı, farklı yaratılmıştır. Kadın daha küçüktür, enerjisi daha yumuşaktır. Dolayısıyla erkeği şifadır, onu rahatlatır. Benzer örnek burada şey için geçerlidir. Ee, güvercin için geçerlidir. Ayrıca bunlar feromon denen bir salgı, kimyasal salgılar güvercinler. Tabi sadece güvercin yapmaz. Bitkiler, hayvanlar, insanlar hepsinde vardır. Onun da bu işte bir rolü olduğunu hesaba katmamız gerekiyor. Dolayısıyla artı ve eksiler bir araya geldiğinde bir huzur, bir sükunet, mutluluk. Dolayısıyla bir arınma, bir temizlenme, bir sağlığa kavuşma söz konusudur arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şunu da anlatalım. Burada artı var. Burada eksi var. Artı daha büyük. İşte artının alanını biraz daha büyütelim şöyle. Eksi de küçüktür alan. Bu ikisi meydana buluştukları zaman şöyle bir döngü oluşur arkadaşlar. Şöyle bir döngü oluşur. Sağdan sola veya başka durumlarda soldan sağa oluşur. Ve böylece dengeye kavuşuncaya kadar bu böyle devam eder. Fazla enerji dışarıya atılır ürün olarak sükunete, huzura kavuşur. Dolayısıyla özetlemek gerekirse güvercinler insanlar için, özellikle çocuk bebekler için bir şifa, bir huzur kaynağıdır. Şeytandır evet, yani ateştir ama yumuşak bir ateştir. Ama az Takviye edici bir ateştir. Bir dostun, bir arkadaşın ateşi gibi ateştir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim şeytana da arkadaş demiştir. Ama aynı zamanda düşman demiştir. Ateş şiddetli olunca düşman olur. Az olunca, yani takviye edici ateş olunca da bu sefer dost olur. Bunun evrendeki sistemle, hadislerin evrendeki sistemle buluşturularak anlaşılması gerekiyor arkadaşlar. Bu yapılmadığı zaman hadislere mana vermeniz mümkün değildir. Ez cümle zannedildiği gibi güvercin beslemek mekruh değildir, günah değildir, yasaklanamaz. Belli bir dönem yasaklanmıştır da arkadaşlar. Bu hadislere dayanarak aksine insanlar için faydalıdır. Ama bir nokta var, onu vurgulayalım. Güvercinlere yakın temas doğru değildir. Çünkü dışkılarında mikrop vardır. Ee, yani çevremizde bulunması yeterlidir. Yani uzaktan ötmesi, yakın bulunması yeterlidir. Çok yakın temasta bulunmak diğer hayvanlarda olduğu gibi çok da sağlıklı değildir. Bunu da ilave etmiş olalım. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Değilsek çevremizi abone yapalım. Beğendiyseniz beğen tuşumuz var. Ona da basalım. Ee, Peygamberimizin çok değerli şifaları var, tavsiyeleri var, dinimizin emirleri var. Bunların kitlelere ulaşmasında sizin de bir katkınız olursa memnun oluruz arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.